Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi canolarım, Maarif modelde 9. sınıf ilk üniteyle tabii ki başlayacağız. Ben tarih öğretmeniniz Selin Ortaç. Her zaman olduğu gibi Maarif modelinde de birlikteyiz. Evet, bunlar sizin hem yazılılarınıza hem de liseyi bitirdikten sonra karşınıza çıkacak olan yeni sınav sistemine uygun olarak hazırlamış olduğum notlar arkadaşlar. Ve herkes hazırsa şöyle bir giriş yapalım. Hadi bakalım. Evet canlarım, şimdi birinci ünitemizin adı Geçmişin İnşa Sürecinde Tarih. Burada tarih öğrenmenin faydalarını, tarihin tanımını, bununla ilgili topluma ve bireye olan faydalarını konuşacağız birlikte. Daha sonra ikinci ünitemizde, daha doğrusu birinci ünitenin ikinci konusunda tarihin doğası, daha sonra tarihsel bilginin üretim süreci, ne şekilde tarihin oluşturulduğu belgeleri, araştırma ve yazımında da dijital dönüşümden bahsedeceğiz. Birinci ünitemizin içerisinde 4 ayrı konumuz bulunmakta. Tabii ki biz ilk olarak geçmişin inşa sürecinde tarih ünitesinde tarih öğrenmenin faydalarıyla başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle tarihin tanımını bileceğiz. Şu an var olan YKS sisteminde de TYT'de de tarihin tanımı verilir. Bir böyle tanım ve bir şey verilir, şıklar verilir. Der ki aşağıdakilerden hangisi bu tanıma da eksiktir veya bu tanıma uygun değildir gibi bir soruyla karşılaşırız. Fakat size yapılacak yeni sınav sisteminde ne olacak onu bilmiyoruz. Şu an evet okul sisteminde, okulda kendi MEB'in yaptığı sınavlarda başarılı olmanız için hazırladığımız bir not ama soru tiplerinden, soru çeşitlerinden de size tabii ki arada bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin, birlikte bu işi, tarihi birlikte halledeceğiz. Tarih neymiş bakalım? Tarih, geçmişte yaşamış insan topluluklarının birbirleriyle olan ilişkilerini, siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik faaliyetlerini yer ve zaman bildirerek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif bir şekilde inceleyen bilim dalıdır diye tanımlamışız. Şimdi o zaman biz öncelikle şunu bileceğiz. Tarihin unsurları, tarihin oluşmasındaki temel unsurlarda ne olacak? Öncelikle bir geçmiş olacak arkadaşlar. Yani size verilen soru tipinde, paragrafta veya düz yazıda diyecek ki geçmişten bahsedecek. Ayrıca insanlardan bahsedecek. Yani geçmişte yaşayan insanların faaliyetlerini. Biz burada zaman içerisinde olay ve olgu gibi kavramlardan da bahsedeceğiz. Olayları, olguları, yani uzun vadede gelişen olaylar topluluğunu, faaliyetlerini, insan faaliyetlerini ve neden sonuç ilişkisi. Bakın tarih şeydir aslında. Sayısal zekalar, sayısal öğrenciler tarihi daha kolay yaparlar. Çünkü tıpkı sayısal dersteki x artı y eşittir 3 gibi mesela. Böyle bir durum vardır tarihte. Tarih neden sonuç ilişkisi içerisinde. Yani hep birbirine bağlantılı olarak devam eder. Tarih sütlaç gibi <laughs> akan bir derstir arkadaşlar.
Eğer tarihi anlamak istiyorsanız yaparsınız ama tarihi ezberlemeye kalkarsanız o zaman tarih dersinde başarılı olamazsınız ve sıkılırsınız. Bakın yer ve zaman gösterecek. Yani kardeşim bu bir olay gerçekleşmiş. Bu olayın nedeni belli, sonucu belli ama nerede gerçekleşmiş? Günün birinde bir yerde, orta dünyada falan <laughs> böyle bir durum söz konusu değil. Yeri de belli olacak, zamanı da belli olacak. Bununla beraber bunu ispatlayacaksınız. Yani bir mesela şöyle söyleyelim. Önceden ilk insanın varlığı 8000 yıl öncesine dayandırılıyordu Mezopotamya'da. Ancak şimdi biliyorsunuz Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla ilk insan varlığını milattan önce 12.000'li yıllara kadar geriletmiş durumdayız. Bu ne demek? Demek ki tarih evet değişebilir bilgilerden oluşur ama kesinlikle ne gerekir? Belge gerekir. Bununla birlikte tabii ki tarihi yazan kişi de objektif olmalıdır. Çünkü atamız da ne demiş, hatta Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki tarihi yazan yapana sadık kalmazsa o zaman felaket olur. Yani burada tarihi gerçekleşen olayları inceleyen tarihçi aynı zamanda bunları objektif bir şekilde belgelere dayandırarak sunmak zorundadır arkadaşlar. Tamam mıyız? O yüzden biz burada özellikle objektif olmasına, belgesi olması gerektiğine kesinlikle kanaat getireceğiz. Ayrıca tarih bir bilim dalıdır, evet, ama pozitif bir bilim dalı değildir. Tarih pozitif bir bilim dalı olmamasının sebebi aynı olayın aynı şekilde gerçekleşmemesinden kaynaklanır. Örneğin su 100 derecede kaynar. Su her zaman 100 derecede kaynar. İçerisine farklı maddeler girmediği takdirde. Ancak tarihte her zaman aynı şey aynı şekilde sonuçlanmaz. Bu yüzden biz tarihi inceleyebiliriz. Tarih bir bilim dalıdır ama pozitif bir bilim dalı değildir. Buna da dikkat edeceğiz. Tarih öğrenmenin bireye faydaları ve topluma faydaları önemli. Tarihini bilmeyen, yani geçmişini bilmeyen insan geleceğini de inşa edemez biliyorsunuz. Bu yüzden de zaten MEB kitabınızda da bireye faydaları ve topluma faydaları olmak üzere iki başlık, ana başlık altında inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada tarih öğrenmenin bireye faydaları nelerdir? Topluma faydaları nelerdir? Arkadaşlar yazılı sınavlarınızda da zaten bunlardan mutlaka soru gelecektir. Siz burada bakın ben size 6'şer tane madde hazırladım. En önemlileri bunlar. Bunlar içerisinde 2-3 tane temel maddeyi özellikle bilmeniz sizin zaten soruyu çözmenize yarar. Şimdi biz bireye olan faydalarından başlayalım. Bir kere birey, kişi eleştirel düşünme becerisi geliştirir. Yani bir olayı kendi kafasında ya bu adam bunu yapmış ama niye yapmış diye irdeleyebilir arkadaşlar. Bunu güncel hayatına da insanlar uyarlayabilirler. Çünkü biz insanlar düşünme kabiliyeti olan yaratıklarız. Bu yüzden de düşünme her zaman eleştirel düşünme, analitik düşünme, bunlar bizim temel özelliklerimiz. Ve bunu gerçekleştirmemizde tarih çok faydalı bir bilim dalı. Toplumsal bilinç ve kimlik kazandırması. Bakın sizin eğer bireysel olarak toplumsal bilince, vatandaşlık haklarınıza vesaire sahipseniz bu zaten toplumu oluşturan en küçük yapı taşısınız siz birey olarak. Toplumu oluştururken de tabii ki bu toplumsal bilinçte Topluma da faydanız bireysel olarak gerçekleşecektir. Geçmiş hatalarından birey ders çıkarır. Çünkü der ki geçmişte, örnek veriyorum, demokrasiyi terk eden ülkelerde her zaman başka bir ülkenin idaresi, baskısı ve yönetimi olur. O zaman geçmiş hatalarından ders çıkararak ne yapacaksın? Her zaman demokrasinin yanında olmalıyız diyeceksiniz. Karar verme sürecini aynı zamanda geliştirir. Empati. MEB kitaplarınızda da empati ile ilgili hatta okuma parçaları falan var biliyorsunuz. Empati nedir? Empati bir başka kişinin yerine kendini koyabilmek, onun gibi düşünebilmek veya onun hislerini anlayabilmektir. O zaman biz diyeceğiz ki empati yeteneğini geliştiren, örnek verelim. Fatih Sultan Mehmet demiş ki tahta çıkan kişinin kardeş katli vaciptir. Bu durumda şimdi siz bugünün yargılarıyla, bugün dönemin düşünceleriyle eğer değerlendirirseniz Fatih bir canavardır. Ama o dönemin şartlarına göre kendinizi Fatih Sultan Mehmet'in yerine koyarak düşünürseniz, evet, bu dönemde devletin geleceği için tek bir hükümdar olmalı ve bununla birlikte bu hükümdar halk içerisinde güven sağlayabilmesi için veya dış minnaklara karşı, diğer devletlere karşı güvenliğini sağlayabilmesi için kardeş kavgaları, taht kavgalarını önlemelidir. Taht kavgalarını önlemek için de tahta çıkan kişi diğer kardeşlerini boğdurması doğaldır. Bu dönemde böyle bir karar almıştır diyebilirsiniz. Geleceği anlamlandırmak da tabii ki buna dahildir. Topluma olan faydalarına bakalım. Tarih bilmek bir kere toplumsal bilinç ve toplumsal kimliğinizi oluşturur. Ben bir Türk'üm. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir vatandaşım ve benim Türk kimliğim, geleneklerim, örf adetlerim, kültürel zenginliklerim var. Bakın sizler bir Alman toplumu olamazsınız. Değilsiniz değil mi? Sabah 5'te kalkıp akşam 8'de yatağa giren biz böyle öyle insanlar değiliz. Bizler birlikte olmayı, sosyalleşmeyi, birbirimize yardım etmeyi, aynı zamanda misafirperverliğiyle meşhur, değil mi? Öyle bir milletiz. İşte bizi böyle bir millet yapan ise nedir? Kültürel mirasımız, toplumsal bilincimiz ve tabii ki milli kimliğimiz, milli benliğimizdir. Birazdan milli bilinçten bahsederken zaten bunu daha iyi anlayacaksınız. Sosyal adalet ve eşitlik bilinci. Arkadaşlar, sosyal adalet sağlamanın ne kadar kıymetli olduğunu, insanların bir başka insandan farklı olmadığını anlamak, yine tarihsel olayların, tarihsel olguların, örneğin İslam tarihinde, örneğin Türk tarihinde, Orta Asya Türklerinde kadın ve erkek tamamen eşitmiş, kadınlar da erkeklerle birlikte savaşa gidermiş fikrini, bilincini sizin atalarınızdan aldığınızı hatırlamanızı sağlar. Bununla beraber siyasi bilinç ve vatandaşlık bilinci, yani siz devletinize ve milletinize bağlı vatandaşlar olmayı tarih bilerek ancak özümseyebilirsiniz. Eğitim ve bilimsel gelişmenize ve tabii ki birliğimize ve dayanışmamıza da katkı sağlayacaktır. Topluma faydalı olacaksınız. Tarih bilmek aynı zamanda kendini bilmektir arkadaşlar. İnsanlarla devletler birbirlerine çok benzerler. İnsanlar Doğar, yaşar, ölürler. Devletler de aynı şekildedir. Ve işte bu benzetmeyi yapabilmeniz, örneğin Osmanlı İmparatorluğu 623 yıllık saltanatı sonunda bu kez de yeni bir devlet kurulmuş. Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş değil mi arkadaşlar? Ne mutlu bize. Evet, öyleyse hafızasını kaybeden insan yine MEB kitabınızda var olan bir konu ve özellikle MEB'in bilmenizi istediği bazı kavramlar var. Birden hafızanızı kaybederseniz neler olur? Bir kere kaybolursunuz. Evinizin adresini bilmiyorsunuz. Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Düşünsenize bir sabah uyanmışsınız ama nerede uyanmışsınız? Burayı bile bilmiyorsunuz. Bu size aynı zamanda bir korku hali verir. Ayrıca geçmişini bilmezsen, hatırlamazsan, hafızanı kaybetmişsen eğer bir plan yapamazsın. Yani geçmişi olmayanın geleceği de olamaz arkadaşlar. Ve kendinizi hiçbir yere, bir aileye bile ait hissetmezsiniz. Birileri gelse şimdi durup dururken ben senin annenim babanım dese, size sarılsa bunu kabul edebilir misiniz? Edemezsiniz. Çünkü kendinizi o eve, o insanlara, çünkü hafızanız yok ya, ait hissetmezsiniz. Böylece arkadaşlar bu topluma da ait olamazsınız. Yani hafızasını kaybeden insanla tarihini bilmeyen bir insan, tarihini bilmeyen bir toplum aynı özellikleri gösterir. Bu yüzden hafızasını kaybeden insan ve toplum kaybolmuşluk, korku, geleceğini planlayamamak ve aidiyet eksikliği tabii ki hissedecektir diyoruz. Evet, hafızasını kaybeden toplum neler yaşar? Kendi kimliğini bulamaz bir kere. Kimlik arayışı içerisinde olur. Ben nasıl bir toplumum? Örneğin Amerika Birleşik Devletleri kurulmadan önce Fransa'dan ve İngiltere'den hapishanelerdeki suçluları Amerika kıtasını bulduktan sonra buraya göndermişler. Ve bu adamlar da altın aramışlar. İşte bildiğiniz orada çalışmışlar. Ve Amerika'nın asıl toplumunun temelini oluşturmuşlar maalesef. Ve tabii ki İnka, Maya, Aztek gibi bakın geçmiş kültürleri ortadan kaldırıyorlar. Kendi kimlikleri aslında asıl kimlikleri o dönemde tabii ki yok. Ve birlik beraberlik duygusu da yok. Hiç western filmi izlediniz mi? Cowboy filmleri. Cowboy filmlerinde adam çıkartır silahını cart diye bir başkasını vurur. Çünkü birlikte bir Amerikan vatandaşı kafası henüz oluşmamıştır arkadaşlar. Bunu Amerika zamanla oturtuyor daha doğrusu. Milli birlik ve dayanışma içerisinde olmazlar. Geleceklerini tabii ki inşa edemezler. Amerika'ya giden kaçaklar ve hapishanedeki suçlular için konuşalım. Onlar arkadaşlar bir gelecek planlamıyorlar. Sadece orada parayı bulup hayatta kalmaya çalışmışlar. Ve bu yüzden de kolektif bilinçten, yani birliğin, beraberin, toplumun faydasına çalışmayı bilmemişler. Şimdi biz Türk milleti olarak tabii ki evet eskisi kadar değerlerimize sahip çıkan bir toplum yapısında değiliz. Ama emin olun ki geçmişte aileleriniz, dedeleriniz, babaanneleriniz, onlarla konuşun. Onların komşuluk, akrabalık ilişkileri vesaire bunlar Çok daha kıymetliydi. Zamanla umarım sizler de geçmişinize, ailelerinizin size verdiği öğretilere sahip çıkarsınız. Bunlar da bizim kolektif bilinç dediğimiz, yani toplumun yararına çalışmak, bir insanın iyiliğini düşünmek gibi özelliklere sahip olmanızı sağlar. Sonuç olarak özellikle şurayı bileceğiz. Geçmişini unutan bir insan ya da toplum belirsizlik, istikrarsızlık ve kimlik karmaşasıyla karşı karşıya kalır arkadaşlar. Evet, burada tarihini bilmek, hafızasını, tarihi bilmenin ne kadar önemli ve değerli olduğundan bahseden bir makale koydum. Milletler tarih ve geleneklerine yaslanarak kimlik kazanırlar. Bununla birlikte bakın sadece iyilikler ve güzelliklerden ibaret değildir. İçinde zaferler kadar mağlubiyetler de vardır. Örneğin Osmanlı İmparatorluğu Mohaç'ı 2 saatte kazandık diye evet gurur duyuyoruz ama biliyorsunuz ki Avusturya Viyana kuşatmasında Avrupalı devletler tarafından çok da büyük bir mağlubiyete maruz kalıyoruz. Bunları zaten konuşacağız. Bununla birlikte yani demiş ki dolayısıyla bir insan nasıl hafızasını sadece doğruların toplamı olarak görmüyorsa tıpkı tarih de onun gibi bu doğrulardan, güzelliklerden ibaret olmadığını bilmelidir. Öyle olsa zaten düşünseniz arkadaşlar Almanya'nın var olmaması lazım. Hitler gibi bir canavarın elinden çıkmış bir devlet, bir millet. Onların da başarıları kadar oldukça da fazla başarısızlıkları var. Bizim gurur duyduğumuz bir Osmanlı tarihimiz, bununla birlikte bizim gurur duyduğumuz bir Kurtuluş Savaşımız var. Bir Atatürk dönemindeki kalkınma faaliyetlerimiz var. Ama gurur duymayacağımız çok şeyle de karşı karşıya kalıyoruz tabii ki. Evet, milli bilinç konusuyla devam ediyoruz. Şöyle bir duralım. Lütfen videoyu beğenelim ve abone olalım. Çünkü sizler için çok daha fazla şey yapmak istiyorum. Eski bir atasözü, marifet iltifattan gelir. Siz ne kadar çok yorum yaparsanız, videoyu beğenirseniz, beğendiğinizi ben gördükçe tabii ki daha mutlu olup sizin için daha fazla şey yapmaya çalışırım. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Milli bilinç konusuna geldiğimizde, bununla devam ettiğimizde arkadaşlar diyor ki, kişinin ait olunan kültürel kimliği yitirmeden içinde yaşanılan toplumun milli değerlerine o duyduğu bağlılık ve farkındalık duygusudur. Toplumun ortak geçmişine, değerlerine ve hedeflerine sahip bireylerin bu uğurda fedakarlık yapabilmesi anlayışıdır. Arkadaşlar şimdi sınav için konuşuyorsak eğer yazılılarınız vesaire, burada kesinlikle milli bilinç nedir diye bir soruyla karşılaşırsanız veya böyle bir paragraf içerisinde size boşluk doldurma vesaire gibi bir şey koyulursa mutlaka bir kişinin kendi toplumu içerisinde yaşadığı toplum için fedakarlık yapabilme potansiyelinden mutlaka bahsedin. Bununla birlikte topluma ve içinde bulunduğu millete bağlılık ve vatan sevgisinden, bayrak sevgisinden mutlaka bahsetmeyi ihmal etmeyin. Bakın tarih öğrenmenin faydalarında milli bilinç, vatan sevgisi, topluma aidiyet duygusu ve bugün anlamlandırmak oldukça önemlidir ve temel özelliklerdendir. Yani biz milli bilinç konusunun içerisinde vatan sevgisini, topluma ait olmayı ve böylece geleceğini de kurabilmeyi mutlaka sorularda belirtmemiz gerekir ki sınavdan tam puan alalım.
Evet, atamızın bir sözü var. Sizin MEB kitaplarınızda da biliyorsunuz ki mevcut. MEB kitaplarından mutlaka faydalanmayı ihmal etmeyin. Uzun gelebilir size ancak öğretmenlerinizin de yönlendirmesiyle biz burada ben size daha basite indirgenmiş, sizin için daha soft ve daha kolay öğrenebileceğiniz en önemli kısımlarından bahsederek ve mutlaka soruların geleceği kısımları alarak size yardımcı olmaya çalışıyorum. Atamız ne demiş? Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri tahsilin hududu ne olursa olsun. Yani diyor ki ilkokul mezunu da olsa, üniversite mezunu da olsa her şeyden önce Türkiye'nin istikbaline, kendi benliğine, milli geleneklerine düşman olan unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir. Yani diyor ki sen diyor eğitimin ne olursa olsun milli bilince sahip olacaksın. Halkını, milletini, vatanını, bayrağını seveceksin ve biz de diyor sana bunu tarih öğreterek, tarih bilinciyle sana destek oluruz. Atatürk bu sözünü Türk Tarih Kurumu'nun açılışında söylemiş arkadaşlar zaten. Yani tarihin öneminden böyle de güzel bahsetmiş diyebiliriz aslına bakarsanız. Evet arkadaşlar, son olarak sonucumuz şu. Tarihin faydalarına baktığımızda en pratik yöntemle bir kere bu sayfadaki, şu sayfadaki beceri kazandırma. Tarih bize hangi becerileri kazandırır şeklinde de şey yapabilirsiniz, evirebilirsiniz. Bununla beraber bakın olay ve olguları değerlendirir tarihi bilen kişi. Olay, tarihi bir olay. Malazgirt Meydan Muharebesi, Anadolu'nun kapısı Türklere açılmış. Yani Anadolu'ya artık Türk akınları başlamış diyebilirsiniz. Olgular, İslamiyet'in yayılması, Türklerin İslamlaşma süreci, bunları eleştirel bir gözle değerlendirebilirsiniz. Bakın bu size olay ve olguları değerlendirme yeteneği, analiz yeteneği eleştirel düşüncenin kapısını açar. Ayrıca her olayın o dönemin şartlarına göre değerlendirilmesi. Fatih Sultan Mehmet'ten bahsetmiştim, kardeş katli yasasından bahsetmiştik. İşte burada ne yapacağız? Empati yapacağız. Yani kim gibi düşüneceğiz? Fatih gibi düşüneceğiz arkadaşlar ki geçmişi o dönemin şartlarına göre anlayabilelim. Olayların farklı neden sonuçlarının olabileceğini de düşünmeliyiz. Bu da bizim yorumlama kabiliyetimizi. Fakat yorumlama derken şunu asla unutmayın. Tarihte olmamış bir şeyi olmuş gibi kabul edemeyiz arkadaşlar, tamam mı? Yani tarihin en önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Mesela işte Hitler olmasaydı, Yahudiler öldürülmeseydi sonuç ne olurdu? Bu olur muydu? Yani ya da Atatürk olmasaydı işte sonumuz ne olurdu? Ya da şöyle olurdu, saltanat devam etseydi böyle olurdu gibi sonuçlara aslında ulaşamayız. Yani daha doğrusu kendimizce belki yorum yapabiliriz ama bunu ispatlamak gibi bir şansımız olmadığı için yorumlamaktan kastettiği şey şu.
Örneğin Atatürk döneminde saltanatın kaldırılmasını yorumlayabilirsiniz. Çünkü dersiniz ki Lozan Anlaşması'na galip geldiğimiz halde hala İstanbul hükümeti de davet edilmiş ve bu da siyasi başarısızlığı beraberinde getirir endişesiyle Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış bir devlet, bir millet olarak artık saltanatın kaldırılması zorunlu olmuştur diye bir yorum yapabilirsiniz. İşte bu yorum kabiliyetiniz size tarih bilgisi verecektir arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Tarihi seveceğiz, tarihi bileceğiz ve Selin Hoca'ya destek olacağız. Yorumlarda buluşalım. Aklınıza takılan sorular olursa ya da beğenirseniz, Selin Hocam teşekkür ederiz derseniz çok mutlu olurum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.